Herkese merhaba dostlar. Yavaştan balathor hazırlıklarına başlıyoruz. Öncelikle tabi bütün çarları şampiyona atmamız lazım. Balathor videolarında en uzun süreç bence bu olacak. Bir, bir ay vaktimizi alacak on beş tane çarı şampiyona atmak. Part part ilerleyeceğiz. Yani bir üç dört video sürer diye tahmin ediyorum bu balathor serisi. Daha sonrasında ayrıyeten videolarda çekeriz ama adım adım yapılan gelişmeleri böyle videoda göstereceğim. Çok lafı uzatmadan haydi videomuza geçelim. Videoya bir biyolog vererek başlayalım dostlar. Onu göstereyim size. Bir tane araştırmacının özütü basalım. Hadi hocam ver bunu. Güzel, kırk dört tane kaldı. Dostlar ben günde şu an ortalama iki tane falan veriyorum. Bazen üç tane veriyorum. Şöyle hızlandıralım. bir T R evet dedik. Sonra bir kere daha tıkladık. on saat kırk altı dakika. Şu an böyle eğer şu hızlı indirimlere hızlandırıcı düştüğü anda toplayacağım. Günde dört beş tane verecek şekilde ayarlarım. Bir de tabii şu şey var. Temizlenmiş çekirdekler. O da Dongan Ovası'ndaki biyologdan onu veriyoruz. O ne diye soracaksanız şuradaki statüler var ya, her bir görevi bitirdiğinizde beş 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 orada kenardan yapmaya çalışıyorum. Dostlar şimdi şöyle bir yeşim aldım. iki yüz yetmiş beş won'a dün almıştım pazardan. Yani yüzdelik max H P, H P absorbe, H P yenileme şansı. Şimdi diyeceksiniz ki neden çift H P, H P absorbe almadın? Haklısınız. altı yedi K'da H P gelebilirdi ama dostlar muazzam pahalı ya. Yakut'tan falan bile pahalı. bin dört yüz won. Hani sadece bir beş altı K H P için ekstra bin yüz won daha vermemiz gerekiyordu. Bence bu işimizi görür. Hani beş K H P eksik olsa da kesebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Şimdi bunun artısını basacağız abi. Artı dört, artı üç. Tekrar artı dört olsun da pembe atalım ya sonra. Bu yeşil fasulyeyle olacak iş değil. Biliyorsunuz bazen zorluyor. Pembe at abi. Gene artı üç. Artı iki. Oo. Ölme eşeğim ölme. Artı beş. Hadi ver oğlum bitsin. Adamsın. Artı altı oldu, kurtulduk. Bunu elli won almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam sadece yüzdelik max H P'si var. Diyeceksiniz ki ulan bunun için mi değiştin? Abi o H P absorbe çok etkiliyor ya. Farmlarda bile etkiler yani şu an. Vallahi çıkarsa bu arada çok tatlı olur. Yani neyden kötü abi? elli won sonuçta. Şöyle tıklıyoruz abi. Söküyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gelmişsindir. elli won yazar. Geldin mi? Şaşırtmadı hiç. E T P gelmiş. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Üçüncü kusursuz simyamızı takıyoruz. Şöyle de H ve D O dedik. Artı altı deme lan. Bir daha bakayım. Artı altı. Tak gitti abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kaldı geriye iki. Şimdi Ametist'i şimdilik bir dursun kenarda. Safir'i almayacağım. on x'le Gren'e kaldı. Gren'e alacağım şey belli arkadaşlar. Max yüzdelik C P ve C P absorbeli bir Gren'e alacağım. Aynı bakın böyle. Bunu kusursuz versiyonunu alacağım. Ki bence aşırı gerek bile yok da. Almışken anasını satayım onu da kusursuz yapalım dedim. Abi şöyle chatte takılıyorduk. Ee, yedi yüz elli beş won'a kritik delici bloklu bir tane on x gördüm.
yedi yüz elli sekiz yüz arası fiyatları değişiyor. Muazzam ucuz değil, pahalı da değil. Alınabilir bir fiyat. Zaten alacağım. Ama biraz daha bir hafta sonra falan almayı düşünüyordum. Biraz daha para birikince. Kafama çok yattı. O yüzden chatte al diyor. Bunu alacağız abi. yedi yüz elli beş won'u. Aldık gitti. Dostlar şimdi şöyle göstereyim. Biz bunu aldık. Artı altıya da bastık. Ama biraz da araştırdık. Biraz acele ettik aslında alarak. Zararımız yok. Eminim diyor yedi yüz doksana falan satılacak. Çünkü ben bunu yedi yüz elli beşe bir kere görmüştüm. O da on gün önce falan. En kötü aldığımız fiyata satarız ki gerek yok. Kar bile ederiz bundan yirmi beş otuz won eminim. Şöyle kritik delici oklu almamız gerekiyormuş. Balathor için en O P Efsun buymuş. Bir yönden iyi. Şimdi mesela blok olmayacak tabi ama onun dışında çarımız zaten çok dandik olmayacağı için diğer slotlarda da aşırı zarar uğramaz. Ben bunu takmak istiyorum ama Balathor'da bu daha iş yapıyormuş. Hem de daha ucuz. Bunu geri sekiz yüze yakın bir fiyata satarız. beş yüz won daha uyguna bunu almış oluruz. O yüzden şöyle alacağım da artı altısı yok mu? Neyse artı altıda basacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çekiyorum abi üç yüz wonluğu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir üç yüz wonluk daha girdi. Haşırttı Blackboard. yedi yüz doksan dokuza var. yedi yüz doksana var. Başka var mı? Başka yok. Abi biz de yedi yüz seksen beşe atalım. Hem de artı altı bence alınır. Artı bir mi? Ne? Hadi patır patır geç oğlum. Aa altı mı oldu? Yok tıklamamışım pardon. üç oldu. Şöyle arda arda üç vurmamız yok mu? Gene üç. Tabii ki basamadık. dört. Chat'ten Furkan diye bir kardeşimizin dört tane parlak safiri var. Üstü at dedi. Zaten ikisi tak tak geçmezse Miko'ya deneyemiyoruz. Önce bir Terto'ya atak da ondan sonra karar veririz. Haydi bismillah abi. Şu kardeşimizi üzmeyelim ya. Şöyle bir Terto'ya at. Tamam güzel bu geçti. Şunu da ver abi. Şunu da ver. Ula etme, şunu da ver de Miko'ya deneyek ya. doksan won yapıyordu. Yine yirmi iki desen. Şu an bir on beş won falan en az zarar vardır. Geçseydi tadından yenmeyecekti. Miko'ya atar mıyız diye düşünürken ikinciyi yaktık. Zafer de yine ametist getirmiş. Dur bir Zafer'i batırayım. Abi bunların tanesi otuz beş won. Dedi ki beni zarar ettir. Hemen şöyle bir zarar ettirek. Ya ağzına tüküreyim ya. Ters totem yapayım dedim, tuttu anasını satayım ya. Bu çarda hiçbir simya basmıyoruz abi. Belli ki geçmiyor. Daha hiçbir şey denenmez bu çarda. Zafer kardeşimiz batmak için her yolu deniyor. İki tane Terto Yakut, bir tane de Efsu Ametist getirmiş. Abi şimdi Terto Yakutlar ortalama üç yüz elli won var burada. Ya bunu geçmesi lazım, bir de Efsun gelmesi lazım. Çünkü zaten üç yüz seksen won mu ne? Hatta yok lan. Hani bunu geçmesi yetmiyor. Aynı şöyle bir Efsun gelmesi lazım Miko'ya ki kar olsun. beş yüz won bu arada. Abi haydi bismillah. Haydi totemsiz. Şunu geçir, gözünü seveyim. Geçir şunu. Yok abi yok. Vallahi yok. Bugün belli ki olmuyor. Milleti batırmayak. Şunu geçir bari. İyi bari bu geçti. altıda altı. Abi o da altıda altı geliyor ya. Gelene bak. yüz won gitti. yüz won geldi. Bundan zarar yok ama şuradan yüz yetmiş won zarar var. O çok kötü oldu. O da geçseydi hiç sıkıntı yoktu. Hiç zarar yoktu anasını satayım. Gelene bak. Miko gelse bu olacakmış. Çivor S T R. on x'imizi aldık. Artı altıda basmıştık. Şöyle bir ejderha kerpeteni alalım. Belki şansımıza Geçer hani bir şey ettiği yok on beş won da. Neyden kötü abi on beş won? Şunu şöyle yap. Şunu da ikinci envantere al kardeşim. Haydi bismillah. Elması sökerken geldi. Kalan hiçbir şey sökerken gelmedi. Belki bu gelir. Haydi kardeşim. Söktük gitti. Verdim mi? Adam. Güzel. on beş won on beş won'dur abi. Çöpe gitmesin. Kritik delici ok. on x'imizde hayırlı uğurlu olsun. Şöyle taktım gitti. Ya şu panelin tadına bir bak ya. Hey sen. Evet sana diyorum. Abone olmaya ne dersin? Güzelleşiyor. Gün geçtikçe güzelleşiyor. Bir grana kaldı. Twitch'te bir kardeşimiz var. on tane Alastor getirdi bize. Dedi bakalım şansın nasılmış. Bu arada normalde silah taşı artısız artılıdan daha pahalı olur. Ama şu an Bagca'da ikisi de neredeyse aynı fiyat. elli won civarı. Sandıklar da ortalama elli elli beş won bandında. Bir tane çıkartırsak amorti, ikinci çıkartırsak tadından yenmez. Bir tane önce çıkartak. Haydi bismillah dedik. Şöyle bir tıkladık. Yılan çanı üretimi çöp. Eldiven verme daha. Eldiven verme. Silah taşı versene ya. Bir tane daha, bir eldiven daha verdi. Abi ne geliyorsun? Parıltılı istiridye. Harikasın. beş M. Oğlum ne yapıyor lan bu? Kan kırmızı beyaz ver lan bari. Utanmaz herif. Kaldı beş. Abi kötü gidiyor. Bir tane çıkması lazım. Hiç iyi gitmiyor şu an. Yok mudur kardeşim? Beyaz ejderha pulu etme eyleme. Kötü abi kötü. Hiç hoş değil şu an. Şöyle dörtlü ayırdık. Soldan başlayak. Ne veriyorsun abi? Kuzeyi gösteriyor ama silah taşı yok. Bu üçünden bir silah taşı çıkmazsa yüzde yüz zarar. Kardeşim yetenek iksiri mi? Etme eyleme la. Vallahi etme eyleme la. Şuraya bir gidelim. Yürürken açalım abi. Parıltılı istiridye. Oğlum çok kötü veriyor ya. Aşırı kötü anasını satayım. Safi zarar şu an. Silah taşını verse de kar yok bu arada. elli won. sekiz buçuk won her halükarda zarar olur. Çıksa dahi. Sonuncudan yetenek iksiri.
Tamam oğlum yeter, kalk çık oğlum.
Abi ufaktan Lucifer serverına girdik. Mehmetcan diye bir kardeşimiz var chatten. Şöyle bize bir şaman zırhı getirdi artı on dört. Dedi ki beş deneme var, şunu bir artı on beşe dene. Ulan beş tane metalle de geçse var ya süper olur ha. Adam altmış tane metal atmış. Uğurlu yerimize geldik. Burada iyi kar ettiydik yılan zırhlarından. Belki buna da iyi gelir. Şöyle sesi de aç abi. Heh, şu şekil. Haydi bismillah abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Haydi oğlum. Şöyle bir de daya ama yürüme. Metali de şuraya al. Şöyle bir hepsini ayıralım. Son deneme satıcı arkası mı diyorsun? Haydi bakalım. Şöyle şuradan bir başlayalım. Böyle de bir hac işareti gibi oldu ama. Büyülü metal demirciye sürükledim anasını satayım ya. Bir kere biz sekiz defa basınca geçmişti. Öyle yapak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Haydi bismillah. Yandı abi. Hiç şaşırtmıyor tabi. Tak tak.
Tabii ki yandı. Kaldı iki metalimiz. Çıkış yap. İkinci saniyesinde bas. Şunu aç abi. Şunu koy. Şunu da koy. Çıkış dedik. İkinci saniyesi gene basmadı abi. Güzel taktikmiş aslında da tutmadı. Şöyle abi klasik her zamanki gibi sağdan çaprazdan dayadık. Anasını hayıra basmayı unuttum. Gittim evet yaptım, o da yandı. Totem yapamadık ya. Dostlar şimdi bunlar bizim balathor çarları. Bazılarının level'ları farklı. Şurayı olduğu gibi komple oluşturdum. Şunlar da benim arkadaşlardan geçen çarlar. Hepsi altmış sekiz level. Bunların hepsini şampiyon yapacağız. Burada bir de şaman var doksan level. Burada bir tane daha otuz level var. Şu kritikçi şamanımız olacak. Bu iyileştirmeci şaman olacak. Şimdi ben bu çarlara kasılma paketleri getireceğim abi. Bazılarında var kasılma paketi. on beş tane değil de on bir tane kasılma paketi alacağım. Bu arada şimdi ben bütün süreci tek başıma yapacağım için dostlar, o yüzden part part yapacağım. Önce bir yedili yaparım. Sonra bir yedili daha yaparım. Sonra iki tane kalıyor. Zaten biliyorsunuz gruba sekiz kişi giriyor. Biri kasan kişi olsa gruba yedi kişi girecek. Yani yedi yedi iki şeklinde gidecek. Zahmetli işler bizi bekliyor diyebiliriz. Arkadaşlar on bir tane kasılma paketi alıyorum. yedi tanesini birazdan kasacağım, çarlara kullanacağım. dört tanesini de diğer çarlara, onları sonra başlayacağım kasmaya. Zaten onlar genel olarak altmış sekiz level, çok acelesi yok. yüz on beş won'a anlaştık. Normalde yüz on sekiz won seksen M falan denk geliyordu. Ufak bir indirim yaptı arkadaş. on bir tane yüz on beş won'a aldık gitti abi. Şimdi diyeceksiniz ki kasılma paketi olarak niye almıyorsun? Ben dedim ben sandıkları açalım. B K'lar falan münzeviler derken bu şekilde bedavaya getireceğiz. Üstüne bir de kar edeceğiz arkadaşlar. Abi yedi çarada kasılma paketlerini açtım verdim, yayında kayıt almayı unutmuşum. Toplam otuz beş tane hava B K attı. yetmiş tane münzevi, yüz kırk tane kötü ruh attı. Zaten her bir sandıktan on münzevi, yirmi kötü ruh atıyor. Her bir sandıktan münzevi ve kötü ruhtan bir won kar geliyor. Kötü ruhlar iki buçuk won olarak geliyor. Münzeviler dokuz won olarak. Sandıklara on buçuk won verdim. on bir buçuk won geliyor. Yani birer won. Hava B K'larda ortalama on bir on iki M. Burada hemen hemen dört won yapıyor. Toplamda on bir won karımız var. Gayet güzel. Kasılma paketine gidip on won para vereceğimize biz üstüne on won kar etmiş olduk. Bunların eks bonuslarını arttırmak için binek falan alacağız. Kostüm falan alacağız. Yabi alacağız. Onları alıp geliyoruz abi. Abi şimdi çarların her şeyini iyi kötü hallettik. Kasılma paketleri falan burada zaten. Tecrübe yüzüğü de sağ olsun arkadaş getirdi. Hepsine beşer tane verdi. Şöyle her birine bir tane şapka aldık. Bu ikisini taktığımız zaman eks bonus elli verecek. App kuponu getirdik. Bir günlük bronz kutu alacağız şimdilik. Sonra onu ayarlarız. Yabi koydum her birine onar tane. Kral kaplanı koyduk. Bu şekilde abi. Bütün çarlar aynı bu şekil. Şimdi bir hesabını yapalım. Kaç eks bonusumuz oluyor? Bilgelikten gelir abi. yüz yetmiş beş. Tecrübe yüzü ve siteyle yüz gelir. iki yüz yetmiş beş. Şuradan elli geliyor. üç yüz yirmi beş. Yabi dört yüz yirmi beş. Bineğe binsek dört yüz elli beş. Ürel kaç veriyor la bir level'da? dört yüz elli beş abi. Bir de Ürel X bonusu var. O da bir level'da on yirmi falan veriyordur. İşte dört yüz yetmiş beş ile falan kasacağız. X bonuslu itemler takabilirdik de uğraşmak istemedik. Yine aynı şekilde düklerde onları hallederiz. dört yüz elli beş ile kasacağız. Yani üç dört saatte herhalde Birden yetmiş beş olur. Hah, bir de şunu da söyleyeyim. Her birini on level yapacağım arkadaşlar. Şöyle kenarda şeyim var. Altın define sandıklarım var. Onları da vereyim. Şöyle hızlıca bir biraz açalım. Hemen bunları on level yapalım abi. İnşallah çok uğraştırmaz. Kaç oldun abi? sekiz level olmuş. Efektleri de kapatmışım. Level atladı gözükmüyor. on level yapıp bırakacağız. Sandık yetmezse yan çarlarda sandık çok abi. Tamam, on level oldu. Bırakıyoruz abi. Yan çara veriyoruz. Bunu da aynı şekil. Yani kalanını full göstermeme gerek yok aslında. Ve bu şekilde hepsini on level yapacağım. on beş yirmi sandık açıp. Ya gördüğünüz gibi yüz elli tane sandık yetti hepsini on level yapmamıza herhalde yetecek. dokuz oldu. Abi şimdi Uriel'den alıp alıp çarları götürecektim. Her şeyini tamamladık. Geçit biletlerini de koyduk. Hız iksirini de koyduk. Uriel yirmi dört saat boyunca yüzde yüz elli exp verdi. Anlamadım. Normalde böyle değildi diye hatırlıyorum. Vay anasını ya. Süper abi. Bir de yirmi dört saat olması da çok iyi. Çarları getirdik. Uriel'den X bonusları, cart curtları da her şeyi de almıştık. Şimdi şu app kuponlarını takalım abi. Şöyle bronz kutumuzu alalım. Aracı çar yaptığımız için yabileri şimdi basmayacağız. Hepsi bir on beş yirmi level olsun. Ondan sonra grubu arkadaş kuracak. Chat'teki arkadaş. Ondan sonra yabileri basacağız. Lag mı girdi? Ne oldu bu? Şimdi arkadaş grubu kurdu. Lider artı olduğu için yüzde iki yüz de buradan gelecek. Şunları da takalım abi. Onları da demiyorsunuz hiç. Bilgelikleri de tak kardeşim. Şöyle bakayım bir. yüzde beş yüz otuz. Tamamdır dostlar. Bütün çarları ayarladım. Hepsi beş yüz otuz veriyor. Abi çarlar altmış level. Diğer arkadaş biraz yamuk attı. Tekrar bir çar kasan arkadaş aradık. O da izleyicimizmiş. Chat'e yayına da geldi kendisi. Onun odasına geldik. C beşe geçtik. Büyük odaymış. Daha iyi. Diğer arkadaş iki buçuk saatte zorla altmış yaptı. Oysa ki iki buçuk saatte şu ana kadar yani yetmiş olmasa bile altmış sekiz altmış dokuz olmalıydı. Caz yaptı. Mırın kırın yaptı. Biraz tartıştı bize. Çirkinleşti. Affedersiniz. Biz de bu arkadaşların grubuna geldik. İşte öyle. yetmiş beş olsun. Ondan sonra tekrar kayda girerim. Dostlar şimdi çarların hepsi yetmiş beş oldu. Hatta yetmiş altı oldu. Sürgüne getirdim. İki tane çara item almıştım arkadaşlar. altı tanesi yerde yatarken iki tanesi kasacaktı. Diğerleri de işte oto av aldım hepsini. Kalkıyor sürekli yerden. O şekilde ayarlamıştım. Fakat çok yavaş exp geliyordu. Ben de Sura'yı getirdim. Yapacak bir şey yok. Sura'yla hızlı hızlı kesiyoruz. Böyle kırk elli k falan atıyor slotlara. Bilgelik tecrübesi yabilerimiz var ama işte şöyle bir sıkıntı var. Uriel'den gelen exp bonusları bitti. beş yüz otuzdan üç yüz seksene düştü exp'lerimiz. Gidip alamayız da hani gerçekten çok eziyet çarları buraya kadar. Ejder altına getirdim bu arada. Çok eziyet yani buraya kadar getirmek. Şöyle göstereyim. Hepsini götür, tekrar Uriel al, bir daha gel. Vallahi mentalim kaldırabileceğini zannetmiyorum. üç yüz seksenle kasacak. Biraz sürecek bu arada. Yani toplamda bir üç gün vaktimi alır diye düşünüyorum. Diğer çarlar da aynı böyle sürse tüm çarları toplam bir haftada bilemedin sekiz dokuz günde doksan beş yapmış olacağız. Ondan sonrasına bakacağız. İnşallah önce bir hepsi doksan beş olsun. Abi çarlar kasılırken elimde bir üç yüz set falan kralı yakala vardı. Onları da oynadım. yüz on iki bronz, yüz yetmiş gümüş, seksen beşte altın var. Bunları açalım. Önce bronzları bir halledelim. Zaten bronzdan bir halt hattı yok. Böyle full aç abi. Altından başka bir şey vermiyor herhalde. <laughs> Kral destesi verdi. Abi senaryo bu şekilde oldu. Şu üçü beşli.
Aslında bu güzel denk geldi ama iş beşliğe kaldı ve kral kartını bulamadım. İnşallah krala denk gelmeyiz diyecektim. Direkt krala denk geldik. Şansımıza bak ya. Bronz aldık abi. Her şu dışında neye tıklasam bak patır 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 altın bile alabilirdik buradan ama gittik kralı bulduk. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Sıra geldi gümüşlere. Haydi bismillah abi. Bol bol metal atarsın inşallah. Metalin M'sini göremedik daha. Böyle arka sayfaya geleyim. Oo, burada karman çorman. Ha, bir tane metal atmış şuraya. Bir iki tane daha atsan güzel olurdu be kral. Sen nasıl kralsın ben anlamadım. La o kadar sandıktan bir metal mi cidden ya? Şaka mıydı bu? Vay anasını ya. Açacak yerimiz de yok. Ne yapacağız? Altınları bir açmaya çalışsak. Aynen yer yok diyor. Böyle yap abi. Metal mi verdi orada bir? Aynen metal vermiş. Karman çorman bir envanter oldu ama ne yapalım? Açmaya devam et. Yok abi yok. Ay ışığı verdi la. Ha bir tane metal gördüm sanki. Bakayım. Oo güzel, iki metal atmış. Demirci taşı atmış bir tane de. Bir metal daha vermez misin? Yine envanter doldu. At nemereyi. Üf yeter la. Ne kadar envanter doldu ya. Oğlum envanterde yer olmadığı için diyor. Bunlar zaten şey envanterine gidiyor. Bunları niye saymıyor ya? Oraların hepsini açayım abi. Şöyle bir yer açılsın. Bir nemere daha varmış. At at. Lan bir tane daha metal ver be. Hepsini açtık. Metal verdim mi? Yok. Dört tane metalimiz oldu. Şunları açalım bari. Kutuda normal kor kor. Nereye gitti o korlar? Şurada bir değerli var. Ender Yakut. Ender on iki. Antika alamadık. Destansı falan hiç atmadı mı bu ya? Soylu var şurada. Yontulmuş. Bilmem zımbırtı. Verdiği desteleri de oynadım. Birinden altın birinden gümüş aldım abi. Onları da bir açalım. Değerli kor diyor. Antika on X geldi ondan da. Güzel. Metal de az attı sanki ya. Toplamda hani altınla gümüşü birleştirirsek yüz seksen küsür gümüş. seksen falan da altın vardı. dört tane metal az geldi ya. beş ya da altı beklerdim ama sağlık olsun. Kenarda kasmıştı zaten. Öyle ekstradan geldi dostlar. Kral yakala kasmak için oynamadım. Yıl hatta A F K farmdayken kastıklarını oynadık yani. Çoktan iyidir. Bedavadan dört metal. Dostlar son olarak videomuzu grana alarak yavaş yavaş bitirelim. Şöyle bir grana buldum. Bizim elimizdekinin aynısı. Zaten aradığımda böyle bir şey. C P yenileme olsa daha güzel olurdu tabi de. Bu arkadaş da bizim chatten izleyicimiz. Kendisine ulaşabilsem biraz daha pazarlık yapardım. Fakat oyunda değil maalesef. üç yüz elli won da pahalı değil ama yani bence bunun ederi üç yüz won olmalı. Son iki haftadır böyle granalar arttı. Normalde bunların piyasaları üç yüz won'du. Sağlık olsun, zaten izleyicimize gidiyor. Şöyle aldım gitti abi. Son simyamız da tamam. Şimdi bunu artı altı yapalım, çarımıza takalım. Abi artı altı oldu, çok kolay oldu hem de. Bir on beş tane yeşil ejderha, on yedi tane de pembe almıştım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde artı altı oldu. Boşuna almış olduk. İyi oldu. Suraçara aktardım. Bir şansımızı deneyelim. Şöyle ejderha kerpeten alalım. Çıkarsa dokuz on won arkadaşlar. Neyden kötü? Şunu şöyle al abi, yine sürpriz olsun. Haydi bismillah oğlum. Yani çok bir para değil tabii de dokuz on won bedavadan gelir. Neden olmasın? Sohbet satırını kapatmayı unutmuşum. Ejderha Parçası aldın diyor. Tüh, yapacak bir şey yok. Abi granamızı da şöyle takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ya şuranın tadına bakar mısın ya? Mis gibi oldu panelimiz. Bir tek şu ikisi eksik. Onların da acelesi yok şu anlık. Özellikle Safir'in. Ama sırf görüntü için bile alıp takasım geliyor açıkçası bir tane duvar. Artık simya paneliyle bir işimiz yok arkadaşlar. Burayı komple bitirdik. Bundan sonra full focus itemlere odaklanacağız. Evet dostlar, geldik bir videonun daha sonuna. Normalde çarlar doksan beş olduktan sonra kayda girip öyle bitirecektim videoyu. Fakat dostlar burada internet çalışması var. iki gündür internet yok. Telefon internetimi bağlayıp oynayabilirim. O da yirmi dört saat telefonu bilgisayara bağlayamam. O yüzden iki gündür çarlarda kasamıyorum. seksen altı level'da kaldılar maalesef. Büyük ihtimal şimdiye doksan beş olurdu. En kötü bugünün akşamı doksan beş olurdu ama elimden bir şey gelmiyor maalesef. Bir sonraki videoya kaldı onlar. Bu çarlar doksan beş olacak. Sonra aynı bu şekilde diğer çarları da bu rotayla doksan beşe atacağım arkadaşlar. Sonra düklere gideceğiz. Düklerde kasmaya çalışacağız. Daha mantıklı bir yol bulabilirsem onu yaparım. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.